Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün peynirli börek yapacağım. Hatta bayağı bir çeşit yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Bu yüzden de unumu ayarladım bayağı fazla. Tek çeşit börek yapmayacağım arkadaşlar. Ispanaklı, peynirli ve patatesli düşünüyorum. Tabii hamurum artarsa durum neyi gösterir bilmiyorum. Şimdi hamurumu yoğurmak üzere suyumu içine alıyorum. Bir yemek kaşığı mayamı erittim. Ee, kullandığım su peynir suyu arkadaşlar. Peynirin alt suyu. Bir yemek kaşığı tuz koydum. Hatta bir buçuk iki yemek kaşığı vardır arkadaşlar. Tam ölçülü yapmadım. Ben avucumla ölçü kullanıyorum. Avucumla ölçüyorum. Bir yemek kaşığı da şeker koydum.
Arkadaşlar düşünürseniz niye bu kadar çok yapıyor falan diye benim doğum günüm için. <laughs>
Şey, biraz soğuk su verir misin? Su kaynarmış.
Dört gün kaldı doğum günüme de. Onu da çekeriz. Değil mi anne?
İnşallah. Aslında doğum günü doğum günü demeyecektim. Zehra Zehra heyecandan çatlıyor.
Son dört günüm kaldı. <laughs> Haziran'ın on dokuzunda.
Ne oluyor kızım doğum günü olunca? Yaşlanıyorsun anca. Sen niye seviniyorsun böyle doğum günün olunca?
Allah'ım.
<laughs>
Ekmek hamurunu kendimiz yapıyoruz herhalde, değil mi anne?
Evet kızım, yufkasını kendimiz açacağız. El açması olsun istedim.
Oo, en sevdiğim ekmek açmak. Bana açtırırsın herhalde anne. <laughs>
Doğum günü çocuğu hamur mu açarmış Zehra?
Anne ya.
<laughs> Nasip artık bir şeyler yaparız. Zaten bugün pişirmeyeceğim. Hepsini yapıp e, difrize atacağım.
Buzluğa mı yani?
Sıcağı sıcağına pişirelim diye. Evet. Tepsileriyle beraber.
Ne peynirli patlıyor. Peynirli patatesli. Başka ne yapacağız?
Peynirli, patatesli, ıspanaklı.
Ispanaklı. Üç çeşit.
Hı hı.
Başka...
Artarsa artarsa peynirimiz çok şey hmm, su böreği de, aman su böreği diyorum. Sigara böreği de yapabiliriz. Şey, şurada pakette şey vardı, un vardı.
Oo, en sevdiğim.
Onu versene, biraz cıvık geldi. Bir de kapının telini çekti, sinek girmesin.
Un nerede?
Kiler dolabında orada.
O kadar mı?
Yok, kağıt da ya. Normal yukarı bak ha, gözünün önünde. Leğenimin şurası kırılmış, oradan hamur taşmış.
Hmm. Ay, burası kırık.
Arkadaşlar bu arada yaz geldi artık, biz annemle kuşburnu muşburnu başlarız değil mi?
Yok kızım, daha kuşburnu falan olgunlaşmadı.
Ha, olgunlaşmadı mı? O zaman
Dur. Tamam. Dursun orada, ihtiyacım oldukça ben alırım. Kızım sen bir videoyu kapat. Biz hamuru halledince açarken çekeriz.
açalım.
İyi açılabiliyor. Hadi inşallah.
Mia.
Daha ben bunun iç harcını şey yapacağım. Sen maşallah hızlı açtın.
Açılıyor ya.
Hamurumuzu yaptık. Şimdi de annem pürüzler yapıyor. Teyzem de açıyor.
Hı hı. Alabildiğin açılıyor mu?
Yok abla, dikkat etmek lazım.
Hı. İyi o zaman şey, közleri biraz daha büyük yapmayayım değil mi?
Çok da büyük yapma. Ha, aynen.
Ortası delinecek gibi sanki.
Evet, çok kalın olmasın.
Vallahi bizim sülalede iyi ekmek açar ha.
Çekti bir süremiyor.
Annem de iyi açıyor, teyzem de. Söylemezsem olmazdı.
Teşekkür ederim
Hmm.
Evet.
Zehracığım.
Zehra biraz bizi tavlıyor sanki. Doğum günü için ekmek açıyoruz. <laughs>
<laughs> Ya.
Doğru mu Zehra? Samimi misin? Tamam bacım, yeter ona.
Yeter mi?
Yeter yeter. Hı hı.
Ne yapacağız şimdi?
Ezilmesin o.
Tamam.
Ne yapacağız?
Bir tepsi.
Arkadaş her halükarda benim kalkmam gerekiyor.
Yok yok, ben tam söyle bana.
Sen bilemezsin ki.
Ben
Şey o zaman bizim mutfaktaki yemek masasını aç. Giderken bunu götür. Oraya ser.
kurumaz mı abla?
Yok yok olmaz. Ben sana beş altı tane pözü yapayım.
Tamam, ben de uğraşayım.
Ondan sonra hemen iç harcını hazırlayayım. Başına dikilince de hemen iç harcını hazırlar bükerim. Peynir, ıspanak hemen yapıp da. Ortasındaki şeyi aç. En azından üç tane sığsın. Üç tane yufka.
Anne dışarıdan civcivlerimizi çekeyim mi?
Çek, ne yapıyorlar? Hem bir bakmış olursun. Mia orada bekliyor. Pusuya yatmasın.
Allah'ım. Bakalım neredeler? Mi? Aha oradalar arkadaşlar, tam gözükmüyor mu? Şöyle bakar mısınız? Yoklar. Bir tanesi gözüktü, o da kayboldu. Mia. Mia da güneş delisi. Güneşi çok seviyor. Çok net. Arkadaşlar biz babamın garajına geçtik. Çünkü evleri hem un da alır hem de yer yok pek. <laughs> Burası büyük olduğu için değil mi?
Hı hı.
Teyzeme taze taze mi yapsak közleri yeter mi? Kaç oldu? üç, altı, yedi, sekiz, bir tane de götürdü dokuz. O zaman şunlar on, on közü olsun, hemen gideyim.
Nereye?
Git abla bir tane.
Şey yapmaya.
Bir tane şey ben teyze de baklar çiniyası. Biz kayınvalidemle beraber yapıyoruz ekmeği.
Hı.
O da şey yapıyordu bana.
Hı.
Güzel açıyorum diyor.
Hmm.
Ben iç harcını yapayım da. Tamam.
Evet.
İç harcını yapabilirim. Yok, sen de gel iç harcını çekersin Zehra.
Tamam. Allah.
Ellerimi yıkayayım. Arkadaşlar Zehra burada ağır çekimi almış. O yüzden e, yapılışını çekmiştik aslında. Ama çok uzun sürdüğü için sileceğim o kısmı. Bitmiş kısmı. Tekrar ekleyeceğim bitmiş kısmı. Arkadaşlar bayağı bir çeşit e, hamurdan birkaç çeşit börek yaptık.
Yaklaşık tavşan acı
Ispanaklı börek yaptık. Peynirli börek yaptık. E, şu anda yapmış olduğumuz kıymalı börek.
Ne satıyorsun?
E, gözleme yaptık. Patatesli gözleme, peynirli gözleme.
Ha, şey kıvırcık bacağım.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepsini ayrı ayrı çekmek isterdim. Ama ağır çekime geçtiği için hepsini silmek zorunda kaldım. İnşallah sizlere pişmiş halini de çekerim. Görürsünüz, fikir olur.
O şeye koydum kızım çantanı orada.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Çantayı.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi açmayı unutmayın lütfen.
Şey diyor abla. Şey olduğundan, ıslak olduğundan altı.
Biz bayağı börek yaptık.
Yaptığımız mantı vardı ya.
Hı.
Ondan da attım hadi kendi.